Yahya Bostan, Tahran Ankara'yı terörle mi tehdit etti? Muhalifler Halep'e yürüyünce İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi soluğu Ankara'da aldı. İran, Türkiye'nin bu olayların arkasında olmadığı gerçeğiyle yüzleşemiyor. O konuya takılmışlar, çıkamıyorlar. Rejim yaşanan bunca olaya rağmen muhaliflerle konuşmayı reddediyor, irrasyonel davranıyor, İran'ın tutumu farksız, Şam'a destek çıkıyor. İran'dan Türkiye'ye tuhaf terör imaları geliyor. Bu arada hem Moskova hem Tahran, Ankara'dan Astana zirvesi istedi. Buluşma Doha'da, konular hassas. Anlatacağım ama önce bazı hususlara değinmem gerekiyor. Ankara'nın geri dönüşü. 1. İran milislerini sahaya sürerek ve Rusya'yı davet ederek milyonlarca masumu ateşe attı. Aynı zamanda Türkiye'yi büyük bir mülteci kriziyle baş başa bıraktı. Hakkını teslim edelim, Ankara olgun davrandı, kriz ilişkilere yansımadı. 2. Ankara bölgesel ve küresel aktörlerin kendisini kıskaca alma girişimini püskürttü. Geniş coğrafyada değerli yalnızlıktan stratejik üstünlüğe evrilen müthiş bir bölgesel geri dönüş yaşadı. Süreç Doğu Akdeniz'de başladı, Libya'dan Dağlık Karabağ'a, oradan Irak'a, Körfez'e, kalkınma yoluna, Somali üzerinden Afrika'ya bağlandı, terörle mücadelede eşik atlandı. Rusya-Batı denkleminin her iki ucunda derine inildi, eksik halka Suriye'ydi. 3. Dağlık Karabağ'da Ermenistan yenilgisi İran'a büyük bir stratejik kayıp yaşattı. Tahran kendisinden beklenen olgunluğu göstermedi, hırçınlaştı. Türkiye'ye bedel ödetecek politikalara soyundu. Haşdi Şabi PKK Talabani bağlantısını yönetti, Bafel Talabani'ye terör örgütü PKK'ya verilen kamikaze dronları sağladı. İran sınırı boyunca uzanan örgüt kampları Türkiye için tehdit oluşturdu. Oldu bittiye getirilen Kerkük seçimleri aynı şehirde düşürülen Türk SİHA'sı devam halkalardır. Bu iki yüzlülük değil mi? 4. Tahran Suriye'de herkese kaybettiren, ülkeyi bölünmenin eşiğine getiren, terör örgütlerine ve Amerika'ya alan açan statükoyu korumak için bencilce davrandı. Esad'a Türkiye'den uzak dur baskısı yaptı, Türk askeri Suriye'den çekilsin şartına Irak'taki askerler de çıksın talebini ekletti. Halep'in muhaliflerce alınması üzerine Türkiye'yi Amerika ile çalışmakla suçlayanların Amerikan askerinin Suriye'den çıkmasını sağlayacak Ankara-Şam diyaloğunu baltalaması, kusura bakmayın, iki yüzlülüktür. 5. İran'ı daha hırçınlaştıran şey, Lübnan ve Suriye'deki zemin kaybıydı. İran bölgesel ricat yaşıyor. Amerika ve İsrail'in Rusya'nın örtülü izniyle İran'ın Suriye'deki varlığını hedef aldığı biliniyor. Tam da bu konjonktürde rejim karşıtlarının Halep'i ele geçirmesi Tahran'da alarm zillerinin çalmasına yol açtı.
Astana teklifi Rusya ve İran'dan geldi. İran Dışişleri Bakanı Arakçi'nin soluğu önce Şam, sonra Ankara, daha sonra da Moskova'da almasının sebebi bu. Arakçi Ankara'da muhaliflerin saldırısını Amerika ve Siyonizmin oyununa bağladı. Arka planda da şunu ısrarla söylediği anlaşılıyor. Türkiye arkasında olmadan muhaliflerin böyle bir şey yapması mümkün değil. Dışişleri Bakanı Fidan'ın olayları dış müdahaleyle açıklamak yanlış vurgusu buna bir cevap olmalı. Ankara her ne kadar HTŞ ile aramızda bir emir komuta zinciri yok dese de Tahran ezberini sürdürüyor. Türkiye'nin tek meselesinin Suriye'nin bölünmesini engellemek ve terör örgütlerini tasfiye etmek olduğunu anlamıyor. Dediğim gibi orada takılmışlar. Bu sorunu çözmek için ellerinde koca bir 4 yıl vardı ancak adım atmadılar. İşler terse dönünce rafta unuttukları Astana defterini yeniden açtılar. Hem Moskova hem Tahran'dan Ankara'ya Astana zirvesi yapalım teklifi geldi. Tahminimce iki ülke buluşmanın Astana'da gerçekleşmesini istemiştir. Ancak toplantı Doha'da yapılacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 7-8 Aralık'ta düzenlenecek Doha Forumu'na katılmak üzere çok önceden program yapmıştı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un da foruma gideceği biliniyordu. İranlı bakanın programı sanırım yeni oluşturuldu. Orada üçlü görüşme gerçekleştiğinde bazı şeyleri daha net görebileceğiz. Düzeltme ve izahat gerekir. Elbette Astana süreci konusunda hiçbir şey olmamış gibi de davranamayız. Suriye krizinde yeni bir evreye girildi. Rejimin artık muhaliflerle doğrudan konuşması gerekiyor. Deniyor ki Astana siyasi sürecin ilerlemesini mümkün kılacak koşulların sahada yaratılması için vardı. Astana'nın kendisi siyasi süreç değildi. Siyasi sürecin rejimle muhalefet arasında yürümesi gerekir. İki ülke Şam'ı siyasi sürece destek vermesi için ikna etmeli. Son söz, Tahran'dan gelen resmi, gayri resmi açıklamalarla ilgili. İran'ın dini lideri Hamaney'in dış politika başdanışmanı Ali Ekber Velayeti'nin Türkiye bir süredir Amerika ve Siyonizmin elinde oyuncak oldu sözleri İran devlet geleneği ve tecrübesine yakışmadı, düzeltilmelidir. İran'ın yarı resmi ajantı Tasnim'in ekonominizin önemli gelir kaynaklarından biri turizm. Terör, Türkiye'nin içine de sirayet eder ve bu geliri kaybedersiniz. Esad, Kürtler üzerinde etkilidir vurgusu tehditvaridir, izahat gerekir. Yahya Bostan, Yeni Şafak. Yahya Bostan, Turbun Büyüğü, Tel Rifat'tan sonra.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, güney sınırlarımızı garanti altına alacak yeni müjdelerimiz olacak demişti. Bu müjdelerin ne olduğunu araştırmıştım. İki seçenek ön plana çıkıyordu. Biri Tel Rifat meselesiydi, Ruslarla temas vardı, hatta Rusların talebi üzerine Türk-Rus ortak devriyesi yeniden başlamıştı. Ruslar PKK'yı oradan çıkarabilir ya da kendisi çıkıp buyurun siz temizleyin diyebilirdi. Yazmıştım. Dolayısıyla Tel Rifat'a yönelik SMO operasyonu aslında bekleniyordu. Orada Kandil kökenli 6000 PKK'lı var. Ancak HTŞ'nin ve rejim karşıtı bazı grupların 27 Kasım çarşamba başlattığı Halep saldırısı sürpriz oldu. Daha büyük sürpriz rejim savunma hattının çok hızlı çökmesi, rejim karşıtlarının Halep gibi stratejik bir kenti çok kısa sürede ele geçirmesiydi. Muhalifler kendilerinin bile beklemediği bir sürede birliklerini Hama'nın kapısında buldu. Halep operasyonunu kim yaptı? Arayan soranlardan biliyorum. Rejim karşıtlarının hamlesiyle ilgili pek çok şüphe dile getiriliyor. Bölgesel denklemi, İran'ın bölgeden tasfiye edilmesine yönelik süreci dikkate alanlar, konuyu Amerika, İngiltere ve İsrail yönlendirmesine kadar götürüyor. Yaşananlar nedeniyle öfke duyan bazı bölgesel aktörlerse operasyonu doğrudan Türkiye ile ilişkilendiriyor. Kimileri Türkiye'nin bir dahli var mı yok mu öğrenmeye çalışıyor. Ruslar da bu soruyu Ankara'ya sordular. Oysa ben fotoğrafın tek bir sebeple açıklanmayacak kadar karmaşık olduğunu düşünüyorum. Ancak Halep meselesinin Türkiye kısmıyla ilgili birkaç şey söylemeliyim. Yaşananların Türkiye destekli bir SMO operasyonu olmadığını yazmıştım. Türkiye'nin hassasiyeti, rejim ve Hizbullah militanlarının boşalttığı yerlere terör örgütü PKK'nın girmemesiydi. SMO burada devreye girecekti ve Tel Rifat ve mücavir bölgeler terör örgütünden temizlenecekti. Nitekim Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da bunu doğrular nitelikte konuştu. Halep'te yaşanan çatışmalara Türkiye müdahil değil dedi. Normalleşme listeden düşürüldü. Ancak Türkiye'nin olaylara müdahil olmaması bir kenarda oturup izleyeceği anlamına da gelmiyor. Orası Türkiye'nin sınırıdır. Yaşanacak her şey doğrudan Türkiye'yi ilgilendirir. Küçük bir karmaşa mülteci sorunundan terör ve güvenlik boyutuna kadar pek çok başlıkta Türkiye için sorun oluşturabilir. İdlib'e Rus bombardımanı ya da rejim İran unsurlarının geri püskürtme çabası da benzer sorunlara yol açabilir. Bu ihtimale göre de hazırlık yapıldığını düşünüyorum. Ama sonuçta rejim karşıtlarının Halep saldırısı, Türkiye'nin Esad'la normalleşme umudunu kaybettiği bir döneme denk gelmiştir. Bakınız, Türkiye'nin Suriye'deki terör unsurlarına operasyon için tercih edeceği zamanı 3 parametre belirleyecekti.
Amerika seçimleri, Türk-Amerikan müzakereleri ve Ankara-Şam diyalog süreci. Ankara Şam'la diyalog konusunda çok ısrarcıydı ancak rejim normalleşme için Türk askerinin Suriye'den çıkmasını şart koştu. Hatta İran'ın talebiyle buna Irak'taki Türk askerlerini de ekledi. Bunun üzerine Ankara Şam'la diyalog sürecini Suriye'ye bir operasyon için dikkate aldığı kıstaslar arasından çıkardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan küçük çıkar hesapları bir kenara bırakılmalı dedi. Bu çerçeveden bakıldığında Türkiye olup biteni izlememektedir. SMO Türkiye ile yakın ilişkidedir. Ama SMO dışındaki rejim karşıtları da Türkiye'ye rağmen bir girişimde bulunamaz. Bulunursa bunun ağır sonuçlar doğuracağını herkes bilir. Rejim karşıtları uzun bir süredir bu saldırıyı yapmak istiyordu. Türkiye bu kez bu girişime dur dememiştir. Olan budur. Zamanlama, timing de buradadır. Fırat'ın batısı için konjonktür uygun. Yeniden terörle mücadeleye dönelim. Soru şudur. Tel Rifat temizlendikten sonra yeni bir hedef var mı? Varsa neresi olacak? Halep'te yaşananlar Washington'ın SDG Türkiye için tehdit değil tezini çökertti. Terör örgütü PKK, Halep düşerken Tel Rifat'ı terk etmesi ve çatışma yaşanmaması için kendisine verilen süreyi suistimal etti. Hizbullah'ın boşalttığı yerlere girerek yayılmacı ajandasını açığa çıkardı. Böylece konjonktür Fırat'ın batısını terörden tamamen temizlemek için uygun hale geldi. Bu Münbiç'in Ankara'nın radarına gireceğini gösterir ama daha önemlisi Aynel Arap, Kobani'dir. Orası Turbun büyüğüdür. Fırat'ın doğusu Amerika gözetiminde olduğundan Trump koltuğa oturmadan bu konuda bir adım atılacağını sanmıyorum. Ancak o bölgedeki gelişmeler yakından izlenmeye başlamıştır. Aynel Arap'ta yaşanacak bir hareketlilik terör örgütünün koridor hayaline öldürücü darbeyi vuracaktır. Orada Türkiye'nin operasyonlarından endişe eden terör örgütünün 70 kilometre tünel kazdığı bilgisi eldedir. Haritaları da çıkarılmıştır. Tıpkı Tel Rifat'ta olduğu gibi teröristler burada da tünellerden çıkıp SMO'nun elindeki bölgelere saldırılar düzenlemekte, istikrarsızlık yaratmaktadır. Halep'teki gelişmelerin ardından tahkimatlarını artırmakta, uluslararası aktörlerden teknolojik silah istemektedir. Aynel Arap stratejik bir bölgedir. Fırat'ı tutmaktadır. Terörden temizlenmesi Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerini de birleştirecektir. Ayrıca güneyinde Süleyman Şah Türbesi'nin gerçek adresi bulunur. Süleyman Şah Türbesi öyle ya da böyle ait olduğu yere dönecektir. Yahya Bostan, Yeni Şafak.